E ne yapıyorsun sen burada böyle? Herkes aşağıda.
Seni bekliyordum. Ne bileyim işte.
Ne oldu? Anlaşıldı. Yine gelin kaynana çekişmeleri başlamış.
Yok ondan değil tabii. Ne bileyim. Annen haklı tavır yapmakta. Bavulumu alıp çıkıp gittim ben bu evden. Haklı kadın. Onu düşünüyordum ben de. Onca şey yaşadık bu evde. Çok üzüldük. Çok yıprandık. Her şeyi silip yeniden başlayabilecek miyiz?
E bunları konuştuk hayatım.
Biliyorum. Biliyorum aşkım, konuştuk. Seni üzmek istemiyorum. Ama yaşandı her şey. Silemeyiz ki. Annen de silemez. Sen de silemezsin. Kimse silemeyecek olanları. Bebeğimizi kaybettik biz. Bebeğimizin acısı hep olacak. O hep burada olacak. Biz gülünce de ağlayınca da aramızda olacak bunlar.
Evet. Olacak. Olacak sevgilim. Kendimizi kandırmaya gerek yok. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bunlar hep aramızda olacak. Bak Japonlarda bir gelenek var. Kırılan değerli bir eşyayı altınla tamir ediyorlar. Ama bu eşyayı değersiz yapmıyor. Tam tersine daha da kıymetli kılıyor. Çünkü onlar kusuru kabul ediyorlar. Kusuru güzel buluyorlar. Kusura yeni bir anlam yüklüyorlar. Biz ne yapıyoruz sevgilim? Biz geçmişe takılmaktan, yaşadıklarımıza üzülmekten elimizdekilerin kıymetini bilemiyoruz. Anı kaçırıyoruz. Bak, biz insanız. Her şey bizim için. Sevgilim, elbette acılar yaşanacak. Yaşanmaz mı? Yaşanacak. Ama biz ne yapacağız? Hep böyle sımsıkı el ele olacağız, sırt sırta vereceğiz. Her şeyle birlikte baş edeceğiz. Annem kabul edecek seni. Aranız düzelecek. Bizim çocuklarımız olacak. Kocaman bir aile olacağız. Mutlu olacağız sevgilim, mutlu. Sen bana duvar örme yeter.
Örme. Bakma sen bana. Ben sevilmeyi senden öğrendim. Sen öyle güzel seviyorsun ki Ferit. Senin sevgin bana güç veriyor.
Seni çok seviyorum Ferit. O kadar çok seviyorum ki. Bazen bu sevgiyle baş edemiyorum. Korkularım bu yüzden. Ben seninle daha iyi bir insan oldum. Seninle kendimi tamamladım. Dünyadaki her şeyden daha çok seviyorum seni Ferit.
Ben de. Ben de seni çok seviyorum. Bak. Güzel gözlerinden akan son damla yaş olsun bunlar, olur mu? Sen hep gül. Ağlama.
Olur. Kalp Yarası ATV'de.